Ha? Ha. Ha? Ha. Ha? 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 Oh, rüyaymış. Deprem.
Günümüzden yaklaşık dört buçuk milyar yıl önce başladı dünyanın görkemli yolculuğu. Güneşin oluşumundan kalan tozlar ve kayalar uzun zaman içinde birleşerek devasa ateş topu oluşturdular. Milyonlarca yıl içinde yavaş yavaş soğuyan dünyanın üzerinde okyanuslar, adına Pangea dediğimiz çok büyük bir kıta, bu kıtanın üzerinde dağlar, ovalar, buzullar, göller gibi coğrafi yapılar şekillenmeye başladı. Dünyanın yüzeyini kaplayan ince kabuk katmanının hemen altında sıcaklığı beş bin beş yüz santigrat dereceye varan magma tabakası bulunur ve karalar bu tabaka üzerinde hareketlidir. Yaklaşık iki yüz milyon yıl önce sıcak ve eriyik magma üzerinde yüzen dünya süper kıtası Pangea ikiye bölündü. Aradan geçen yirmi milyon yıllık sürede parçalanan bu iki kıtadan bugün bildiğimiz kıtalar oluşmaya başladı ve dünyamız yavaş yavaş bugünkü görünümüne kavuştu. Ancak milyarlarca yıldır süregelen bu hareketlilik son bulmadı. Dünyanın aralıksız ve mükemmel bir biçimde işleyen sistemi kimi zaman insanları olumsuz etkiler. Deprem, sel, tsunami, orman yangını, çığ düşmesi, volkan patlaması ve heyelan gibi doğa olayları gezegenimiz için sıradan eylemler sayılsa da üzerinde yaşayan canlılar için ciddi bir tehdit oluşturabilir.
Ne yapıyorsun abi?
Depremleri araştırıyorum.
Hadi gel, birlikte izleyelim.
Gördüğümüz tüm bu doğa olayları gezegenimizin yaşadığını, maruz kaldığı durumlara karşı tıpkı biz insanlar gibi tepki verdiğini gösterir. Bu doğa olaylarının bizler için zorlayıcı etkileri olsa da dünyanın milyarlarca yıldır sürdürdüğü değişimin parçalarıdır. Tıpkı ülkemizde etkileri yıkıcı boyutlara ulaşan depremler gibi. Deprem de her an yaşanabilecek bir doğa olayıdır. Deprem, yerin kilometrelerce altında açığa çıkan enerjinin ani ve beklenmedik sarsıntılara yol açmasıdır. Bununla birlikte depremin etkilerinden korunmak bizim elimizdedir. Öncelikle yaşadığımız yerdeki binaların depreme dayanıklı olmasına dikkat edilmelidir. Bunun yanı sıra depreme karşı hazır olmak için almamız gereken bazı önlemler vardır. Peki nedir depreme karşı alınması gereken önlemler? Bunları madde madde sıralarsak,
Baba, baba uyan babacığım. Uyan baba.
Uyan uyan. <laughs>
Ece, Ali, ne var, ne oluyor?
Rüyamda deprem gördüm babacığım.
Korktun mu oğlum?
Evet, çünkü deprem karşısında hazırlıksızdık. Artık hazır olmalıyız.
Nasıl?
Mesela bizim evimiz sağlam mı?
Evet oğlum, bizim evimiz sağlam.
Peki bizim deprem sigortamız var mı?
Var mı? Var mı?
Ee, var tabii, bu yasal zorunluluk zaten. Ama sen bunu nasıl...
Harika. O halde diğer tedbirleri alabiliriz. Hadi babacığım. Kalk da bir an önce hazırlanalım.
Günaydın ahali. Ne o, erkencisiniz?
Kalk kalk.
Tamam tatlım, kalkarım da bu telaşınız ne?
Deprem seferberliği hayatım.
Deprem mi?
Deprem, deprem, deprem.
Evet anneciğim, deprem. Bir rüya gördüm. Depreme karşı hazırlıklı olmalıyız.
Oğlum, önce kahvaltıyı hazırlasam, güzelce pazar kahvaltımızı yapsak, daha sonra...
Sonra, sonra açım sonra.
Sonra olmaz babacığım. Bak takım çantasını getirdim. Evimizdeki büyük eşyaları duvara sabitlememiz lazım.
Neden?
Çünkü deprem olursa bu eşyalar devrilip bize zarar verebilir.
<laughs> İyi tamam, kahvaltıdan sonra ilk işimiz bu olsun.
Depremler hep kahvaltıdan sonra mı olur babacığım?
Eh, boşa dememişler. Akıl yaşta değil baştadır.
Öyle. E hadi o zaman, iş başına.
İş başına, yaşasın iş başına.
Depreme karşı hazırlıklı olabilmemiz için öncelikle yapmamız gereken, tehlike avıyla evimizdeki eşyaların olası bir deprem karşısında devrilmemesi için gerekli önlemleri almaktır. Bunun için öncelikle eşyaları bir sarsıntı karşısında devrilmeyecek şekilde yerlerine sabitlemeliyiz. Bunun yanı sıra evimizde mutlaka bir afet ve acil durum çantası bulundurmalıyız. Bu çantanın içinde su, uzun ömürlü gıdalar, ilk yardım çantası, hijyen malzemeleri, el feneri ve ailemizin önemli evrakları olmalıdır. Bu çantalar kolayca ulaşabileceğimiz, deprem sonrasında yanımıza alabileceğimiz bir yerde olmalıdır. Olası bir deprem sırasında eğer evde, okulda, iş yerinde ya da herhangi bir kapalı mekandaysak öncelikle sakin olmalı, derhal emniyetli yerlere geçerek çök kapan tutun hareketini yapmalıyız. Sarsıntılar sona erdikten sonra panik yapmadan hızlı bir şekilde dışarı çıkmalıyız. Bu esnada asla asansör kullanmamalı, acil çıkış merdivenleriyle bina içerisinde bulunan diğer merdivenleri kullanmalıyız. Evden çıkmadan önce daire girişlerinde bulunan sigorta ve vanaların kapatılması da olası bir yangının önüne geçmek için alınacak önemli tedbirlerden biridir. Kapalı ortamlardan çıktıktan sonra yapmamız gereken tek şey, afet ve acil durum toplanma alanlarına giderek beklemektir. Bulunduğumuz bölgedeki afet ve acil durum toplanma alanlarını E-Devlet'ten öğrenebiliriz.
Hmm. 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 Benim küçük kahramanlarım. Sizin sayenizde artık depreme karşı tam olarak hazırlıklıyız.
Evet, sabah sabah biraz yorulduk ama değdi doğrusu. Aferin size yavrularım. Şimdi izin verirseniz kahvaltıyı hazırlamam gerek. Açlıktan ölüyorum. Ya, masayı sen mi salladın?
Yani deprem olmadı mı?
Ben yaptım, ben yaptım. Ben deprem yaptım.
Şimdi görürsün sen.
Tüm doğa olayları ülkemizde ve tüm dünyada hayatın bir gerçeği. Onlara karşı hazırlıklı olmak, etkilerini en aza indirmek ve korunmak bizim elimizde.